Kur'an-ı Sırr-ı İlahi ikinci Cilt yetmiş birinci Bölüm Sayfa iki yüz yetmiş yedi. Asr Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Asra yemin olsun ki insan hiç şüphesiz hüsrandadır, ziyandadır. Ancak o kimseler müstesna ki iman edip salih ameller işlediler ve birbirlerine hakkı tavsiye ettiler ve birbirlerine sabrı tavsiye ettiler. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Bu sure el-asr kelimesindeki hikmeti anlatmaktadır. El-asr bilinen bir zamanı işaret etmektedir. Bu zaman namaz bakımından ikindi ile akşam arasındaki güneşin batmaya yakın olduğu bu zamana asır denir. Bu zamanda ikindi namazının farzı hariç kaza namazları kılınmaz. Bunun anlamı asır vakti gelmeden, yani dünya yaşamı nihayete ermeden tövbe etmenin ve namazları ikmal etmenin gerekli olduğudur. Asra yemin ediliyor. Demek ki o asır o kadar kıymetlidir. Velayeti, yani zamanın insanını kabul etmeyen kişi hüsrandadır. Kabul ve tasdikli olan için ise müstesnadır buyurulmuştur. İnsanın ziyanda ve hüsranda olması ikazlara kulak asmayıp, her şeyi kendi başına hallederim düşüncesinden ve eksikliğinden dolayıdır. Yani yanlışın hüsranıdır. Hadisi şerifte dehre yani zamana sövmeyin, dehr yani zaman hüve Allah'tır buyurulmuştur. Her zamanın sahibi vardır ki sahibuz zaman denir. Hadiste hüve lafzı ile zamanın sahibi olan gönül noktasına işaret buyurulmuştur. Bu noktaya dikkat gerekir.
Asr, ikindi vakti anlamında ise hatmül velayet zamanını işaret eder ki, inkılabı kebire yaklaşıldığını haber verir. O halde bu manaya da dikkat gerekir. Asır, zamanın sahibi olan günün noktasını da işaret eder. Nübüvvet bakımından el-asr, sevgili Efendimizin dünyayı teşrif buyurduğu andan itibaren hüküm süren ve dinin ikmali manasına gelen asr-ı saadettir. Ayette asra yemin olsun buyurulmakla sevgili Efendimiz'deki velayet sırrının her zaman içindeki açılmasına işaret edilmiştir. Bu bakımdan asır, hatmül velayetin zuhuru ile velayetin kemalatının ikmali manasına gelen son devri de işaret eder. Bütün ruhların talep ettiği bu el-asır kemalatıdır. Zira sona gelindiği için bu zamanda ilahi kemalat tam olur. Efendimizin zuhuru ile din kemalatı tamama ermiştir. Efendimizin açtığı ehli beyt yolunun kemalatı da Allah'ımızın ilahi bir sırrı olan hatmül velayetin zuhuru ile tamama erecektir. Tekrar edelim. Efendimizin açtığı ehli beyt yolunun kemalatı da Allah'ımızın ilahi bir sırrı olan hatmül velayetin zuhuru ile tamama erecektir. Bu nokta Allah'ımızın tam er sırrı ile açılmış olduğu hatmül velayeti işarettir ki, Efendimizin yakınlarının Asır suresini okuyarak birbirine hakkı ve sabrı tavsiye ettikleri bilinmektedir. Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme kat'i imanı olanlar ve asrın sahibine kat'i olarak iman edenler birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye ederler. Kevser Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Kevser Suresi birinci ayet. Muhakkak biz sana Kevser'i verdik. İnna a'tayna kel kevser. Soy sop akrabalık dünya içindir. Gerçek akrabalık ise Allah indindedir. Allah'ımız sana Kevser'i verdik buyuruyor. Kevser, Peygamberimizdeki zuhur eden ilahi ilim, kemalat, rahmet, ilahi lütuflar ve ondan deryayı Nur-u Muhammed'den hasıl olan varlıklardır ki, bunlar kendi vücudu ilahisidir. Tekrar edelim.
Kevser, Peygamberimizde zuhur eden ilahi ilim, kemalat, rahmet, ilahi lütuflar ve ondan yani deryayı nuru Muhammed'den hasıl olan varlıklardır ki bunlar kendi vücudu ilahisidir. Ondan sızan ilahi hakikatlerin vücut bularak meydana gelmesidir. Allah rızası ve muhabbetinde olmayan soysop batıldır. Allah'ımız Kevser'i vermekle la yemüt yani ölümsüzlük lütfetmiştir. Hüve bütün bunların nihai merciidir. Hazreti İmam Ali Efendimizin Hüve ile dua ettiği bilinmektedir. Allah'ımız Hüve ile ilahi kemalatının ve Muhammedi meşrebin bilinmiş olduğunu ifade ediyor. Efendimiz'den hasıl olan bütün ilahi kemalatın ikmali ve Allah'ımızın muradı ilahisi Muhammed olduğu için Muhammed ile başlamıştır ve Muhammed ile neticelenir. Kevser suresinin hususiyeti, velayeti kiramın hususiyetidir. Ayrıca Seb'an minel methani sırrı da işaret edilmiştir. Çünkü o isimler Efendimiz'e lütfedilmiştir. Daha geniş malumat Seb'an minel mesani kitabımızdadır. Kevser'in hakikat manası Deryayı Nur-u Muhammed'dir. Allah'ımız Deryayı Nur-u Muhammed ile her şeye hayat vermiştir. O yüzden Kevser, Hazreti Muhammed'i anlatmaktadır. Bir haberde Kevser, cennetteki nehir olarak ifade edilmiştir. Bunun bir anlamı da Deryayı Nur Muhammed'den neş'et eden velayet ve nübüvvetin onun isimleri olarak görünmeleridir. El-Kevser bir manası ile de makamı Mahmud'a ulaşmış müstesna gönüllerin buluşacağı meclistir. Kevser suresi ikinci ayet. Öyleyse namaz kıl Rabbin için ve kurban kes. Fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Ayette Peygamberimiz için namaz kılması ve kurban kesmesi istenmiştir. Namaz ve kurban ile Allah'ımıza yapılan şükür tespit edilir.
Sayfa iki yüz seksen bir.